Dizimizin yeni bölümünde Nilay, Pembe'nin masumiyetini bildiği halde Görkem'i Ünal ailesine ispiyonlamayı seçiyor. Nilay'ın bu hamlesi Pembe'nin suçsuzluğunu kanıtlayabileceğini düşünmesiyle şekilleniyor. Ancak Ünal ailesi ve diğerleri Nilay'ın anlattıklarına inanmamayı tercih ediyor. Görkem, Ünal ailesi içinde güvenilir bir imaj yaratmış durumda. Bu nedenle Pembe'yi suçlayan anlatıya daha yatkınlar. Heves'in sabrı iyice tükenmiş durumda. Doğa'nın Giray ile olan ilişkisinden duyduğu rahatsızlık zirveye ulaşıyor. Heves bu ilişkiden artık öylesine rahatsız ki Doğa'ya karşı oldukça sert tavırlar sergilemeye başlıyor. Heves'in kıskançlığı öylesine artmış ki Doğa ve Giray'ın ilişkisine daha fazla tahammül edemiyor. Doğa, Heves'in davranışlarından giderek şüphelenmeye başlarken Giray Heves'in bu tavırlarına oldukça öfkeleniyor. Ancak Giray'ın bu tepkisi Heves'in gözündeki gerçek yüzünü açığa çıkarabilir. Heves'in karakterine derin bir kıskançlık yüklenmiş gibi görünüyor. Ancak bu kıskançlık en başından beri neden yoktu? Heves'in bugüne kadar üçlü ilişkiye göz yumması da dizinin kendi içinde çelişkiler yaratmasına neden oluyor. Giray, Doğa'ya olan sahte aşkını sürdürüyor gibi görünse de aralarındaki bağ artık kırılgan bir zemine oturmuş durumda. Doğa'nın Giray'ın tavır ve davranışlarından iyice soğuduğunu görüyoruz. Giray'ın sahte sevgisi artık Doğa için anlamını kaybetmeye başladı. Bu da Doğa ve Fatih arasında yeni bir yakınlaşmayı doğuruyor. Görülen o ki Doğa yavaş yavaş Giray'dan uzaklaşıyor ve bu Fatih ile olan bağının daha da kuvvetlenmesine neden oluyor. Ancak Doğa'nın kendine ve ilişkisine olan saygısından ötürü Fatih'le kurduğu yakınlık asla bir aldatmaya dönüşmüyor. Doğa'nın karakteri onu sadık bir insan yapıyor. En azından Fatih gibi değil, aşkını saf bir biçimde yaşıyor. Öte yandan Kıvılcım'ın hikayesi de oldukça ilginç bir noktaya gelmiş durumda. Kıvılcım'ı Cemal'in elinden kurtaran Ömer, onun için bir kez daha canla başla mücadele ediyor gibi görünse de aslında gözü başka birine kaymaya başlamış. Kıvılcım'ı bu kadar kolay terk etmesi ve yeni bir kadına ilgi duyması, Ömer'in karakterinde tutarsızlıklar doğuruyor. Evet, Kıvılcım, Ömer'i geçmişte yaşananlar nedeniyle suçlamış olabilir. Fakat Kıvılcım'ın Cemal gibi tehlikeli bir adamı Ömer'e tercih etmesi de bir o kadar şaşırtıcı. Cemal'in geçmişteki saplantılı davranışları ve psikopatça yaklaşımları göz önüne alındığında, Kıvılcım'ın kendisi için doğru kararı vermediği çok açık.